Çeksene biraz içeri. Çek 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 çek. Çek.
Ay çiçi de açılmış ondan.
Çek. Çek içine.
Çektim.
Ha. Yine çekecek ya o çıt çıtlar. Rejimine dikkat ediyor musun?
Bak sabah kahvaltısında
Zencefilli kurabiyeler, lıngır.
hiç yemedik.
Şimdi gördüm çikolatalı
Çıkardım ama yemedik. Bir tane çikolata yedik.
<laughs> Az mı?
Çikolatayı sen dedin deni. Alma o zaman.
Misafire ikram edeceğim. Sen yemeyeceksin.
He.
Anne bu şapkayı ben takmam. Al.
Zaten sana yakışmamış. Niye?
Bilmiyorum, içime gelmedi.
Bana da küçük mü gelir? Bak isterdim.
Hayır hayır. Öyle bırakacağım bakayım.
Ben öyle leblebici gibi istemem.
Aa, ama böyle modası bunun.
Bakayım modasını bana yakışanı. Bakayım. Aa, saçlarım berbat. Bak güzel.
Gözlükle. Beğendin mi?
Beğendim. Ben de zaten ilk bürkü çok güzel dedi. Bunu beğenmemiş. Sana yani sana yakışmadı.
İyi, güle güle kullan anne.
Teşekkür ederim yavrum. Sağ ol. Çenende ne var? Bir şey var, bir şey.
Yok, kestim orayı.
Niye?
Şurayı kestim.
Ay, tıraş olurken.
Evet anne.
Hay Allah.
İyi, bugün benim seninle bir işim yok, gidiyorum.
Yok be evladım.